Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz sitoplazma ve organeller. Sitoplazma, çekirdek ile hücre zarı arasında yer alan bölgeyi biz sitoplazma olarak kabul ediyoruz. Sitoplazma dediğimiz kısım yumurta akı kıvamında, içerisinde çözünmüş olarak organik ve inorganik moleküllerin bulunduğu yapıdır, canlı ortamdır. Sitoplazmanın büyük bir kısmı sudan meydana gelmektedir. Bu oran %70 ila 90 arasında değişiklik göstermektedir. Bu oran bitkilerde %98'lere kadar çıkabilirken bakterinin dayanıklı formları olan endosporlar ve tohumlarda ise %5 ila 15 arasında değişkenlik gösterebilir. Sitoplazmada hücrenin yaşamsal faaliyetlerinin gerçekleştiği çeşitli görevler için özelleşmiş organeller bulunmaktadır. İlk organelimizi ele aldığımızda ise birincisi ribozom. Ribozom dediğimiz organelimiz zarlı bir organel değildir ve hücrenin en küçük organelidir diyoruz. Virüsler hariç tüm hücrelerde bulunurlar. Ribozomlar serbest halde sitoplazma veya çekirdek zarı dışında, endoplazmik retikulumda ise bağlı halde bulunurlar. Ribozomların görevi hücre içerisindeki protein sentezini gerçekleştirmektir. İkinci organelimize baktığımızda ise bu da endoplazmik retikulum, kısaca ER. Bu da hücre zarı ile çekirdek zarı arasında üst üste katlanma yapmış kanalcık ve borucuk sistemidir. Bunun hücredeki görevi ise hücre içi madde iletimini sağlamaktır. Al yuvarlar hariç genelde tüm ökaryot hücrelerde, yani gerçek hücrelerde bulunur. İki çeşidi vardır: granüllü ve granülsüz endoplazmik retikulum olmak üzere. Granüllü ER'ye baktığımızda ise sitoplazmaya bakan yüzeylerinde bol miktarda ribozom bulundurur ki bunun ribozom bulundurması protein sentezinde görev alabileceği anlamına gelmektedir. Granülsüz endoplazmik retikuluma baktığımızda ise sitoplazmaya bakan yüzeylerinde ribozom bulundurmadıkları için bunlarda protein sentezi gerçekleşmez. Fakat yağ sentezini biz granülsüz endoplazmik retikulumda gözlemleyebiliyoruz. Kısaca endoplazmik retikulumun görevlerine baktığımızda en önemli görevi zaten hücre içi madde iletimidir. Bunu bilmemiz gerekir. Zar üzerinde sentezlediği proteinleri Golgi kompleksine veya Golgi aygıtına taşıma görevi vardır. Hücreye destek olur, şeklinin korunmasını sağlar. Çekirdek ve hücre zarı arasında bulunduğu için hücrenin şeklinin yapısının korunmasına yardımcı olur. Hücreye destek görevi görür. Hücre içerisinde gerçekleşen asidik bazik tepkimelerin gerçekleştiği ortamın etkilenmesini engeller. Depoladıkları kalsiyum iyonları sayesinde ise çizgili kasların kasılıp gevşeme görevlerini yerine getirmesini sağlarlar. Çekirdek zarı, koful ve lizozomun oluşumunda ise etkili bir görevi vardır. Üçüncü organelimize baktığımızda Golgi aygıtı, kimi kaynaklarda bu Golgi kompleksi olarak da geçer. Bu organel ise yassılaşmış kesecikler sisteminden oluşur. Keseciklerin kenarında tomurcuk halinde irili ufaklı yapılar bulunur. Olgunlaşmış alyuvar hücreleri dışındaki tüm ökaryot hücrelerde bulunur. Olgunlaşmış alyuvar hücrelerinde bulunmamasının sebebi alyuvar hücrelerinin çekirdek yapısı yok, organelleri yok diyebiliriz. Golgi ER'ye benzer fakat ribozom bulundurmaz yapı olarak. Golgi'nin en önemli görevi ise hücrede üstlenmiş olduğu en önemli görevi salgının salgılanması, üretilmesi ve paketlenmesidir. Salgı yapan, vücudumuza salgı yapan tükrük bezi, mide duvarında bulunan mukus salgılayan hücreler ve sinir hücrelerinde bunun miktarı oldukça fazladır. Dördüncü organelimiz lizozom. Liz kelime anlamıyla parçalama demektir. Hücre içi madde sindirimini lizozom organeli üstlenmektedir. Sindirim sistemi içeren organelimizdir. Lizozom fagositoz yani hücrenin yemesi ve pinositoz yani hücrenin sıvı maddeyi içeriye alması yoluyla hücre içerisine alınan makromolekülleri sindirir. Yani kısaca hücre içi sindiriminde görevli bir organeldir. Bunun birden farklı görevi var. Hücre içerisinde fonksiyonunu kaybetmiş yani işlevini yerine getiremeyecek olan organellerin parçalanmasını sağlar. Biz buna otofaji diyoruz. Kurbağanın kuyruğunun kopması yani kurbağanın ergin hale gelmesi, insan parmaklarının arasında bulunan doğum öncesinde olan fazla deri parçasının parçalanması, doğum sonrasında süt bezlerinin küçülmesi gibi programlanmış hücre ölümlerini bize lizozom gerçekleştiriyor. Spermin baş kısmında bulunur ki bu sperm hücresinin yumurta hücresinin delmesini sağlar. Hücredeki eğer lizozom organeli kendi sindirim içeriklerini hücre içerisine bırakmış durumdaysa hücre otomatik olarak kendi kendini sindirir. Biz bu olaya otoliz adını veriyoruz. Karaciğer ve akyuvar hücrelerinde bol miktarda bulunur. Burada zararlı maddelerin ortadan kaldırılması için lizozomun sayısı fazladır. Diğer bir organelimiz ise mitokondri. Bu da hücrenin enerji santrali diyebiliriz. Arkebakteriler, bakteriler ve memeli alyuvarları haricinde oksijenli solunum yapan tüm hücrelerde bulunur. Mitokondriler hücresel solunumun gerçekleştiği organeldir. Solunum yoluyla hücrelerdeki organik moleküller parçalanarak bunların içerisindeki enerjinin açığa çıkması sağlanır. Sinir, kas, karaciğer gibi enerji ihtiyacı fazla olan hücrelerde mitokondri organeli fazla sayıda bulunurlar. Mitokondri çift zarlı bir organeldir. İç zarı krista adı verilen birden fazla katlanma yaparak yüzey alanını arttırır. Kıvrımların arası ise matrix adı verilen sitoplazma benzeri ara madde ile doludur. Matrix'te çeşitli solunum enzimleri, DNA, RNA, ribozom bulunur ve mitokondri kendi DNA'sı bulunduğu için kendi kendini eşleyebilir. Bugünkü dersimiz bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.